Quest'i Rebirth 2 yaptım dün akşam. Artı 8 Glaive'de 177 atak mı vardı? Bunda 175 artı STR bonusu 7. Resistleri de var. Gayet güzel. Health bonusu da var. Bu karakter full atak mı?
Herif sigaradan gitti usta.
Yok canım, ne full atak. Ünlem item yazınca çıkıyor itemler. Old takılı CZ chat görev itemleri var. Yani full atak olsa buraya bir 8 çitin ya da FP set. Silahımızda da bir Rebirth 3-5 yaparsak tadından yenmez. Takılar old zaten. Ravan Harpy silahımız var zehir için. Halen asas var, dalmıyor. Kalabalık olmayı bekliyor insanlar. Bak adamın yanına koşuyor. Bak adamın yanına koşuyor. Tek el silah. Sword bunlar çift el silah. Iron Impact, Hellbreaker bunlar çift el silah. Tek el silah Murkanguk, Lugias Hanguk, Dual Hanguk bunlar çift el. Yani Murkanguk en iyi zehir vuran silahlardan ikisi. Yapıyorsan Spear yap. Yanına da Hanguk yap mesela. Quest Spear var ya, yanına da Hanguk yapabilirsin. Zehirin daha güzel vurur.
Islak tuvalet terliği mi? Allah'ım. Şimdiden ayağım ıslandı. Yemin ediyorum ayağım ıslandı bak. Kırım da kaçamasın diyecektim de. Gel buraya gel. Ulan. Lan bir K'dan döndük.
Bullshit et shit un jour auront ma peau.
Ulan bir K'dan döndük. Allah'ım ölüyordum. Ölüyordum.
Comme je m'aurais noyé dans le liquide, descendre à reculons comme Arthur Rimbaud. Héros, héros, suis-je un héros? Qualité première.
Oo, seni minörlüyorlar.
Je
Keserim diye mi düşündün?
tout baigne limpide.
Şimdi gördüm. Beni görünce dönecek şimdi. Keşke o malisi atmasaydın ya. Madem bilgisayar başındasın niye geniye kuruyorsun ki? Bakayım hangisinin kürünü alacak? Daha demin adam varmış burada, kayboldu. Alt tab'daydım. Nereye gitti bu adam? Bakayım bir jungle. Tam da nickini koymuşsun ha. Bu da şirketimizden olsun. Bir anlamı yok yani. Asgari ücret. Bak, ilk önce 4 smash'ı vuruyorsunuz, kırıyorsunuz. Sonra bir tane atak yapıyorsunuz. Yolunuza <laughs> devam ediyorsunuz. Bir saat hazırlandı adam. Tozu bastı, defansı bastı, kritiği bastı, duratladı hepsini. Ondan sonra bir dalıyor, iki yiyip gidiyor ya. Aynı şey gibi oluyor. Indiana Jones'un bir filmi var ya, adam kılıçtan akrobasi hareketleri yapıyor. Indiana Jones silah çıkartıp vuruyor ya.